Bir sabah uyandınız ve aynanın karşısına geçip kendinize bir baktınız. Bir tuhaflık gördünüz. Böyle, böyle bir terslik var. Sanki böyle burnunuz fazla büyükmüş, suratınızda fazla sırıtıyormuş gibi geldi. Emin olmak için de gittiniz arkadaşınıza sordunuz. Dediniz ki ya kanka sence burnum benim çok mu büyük? Arkadaşınız da size e şimdi sen söyledin de harbiden biraz sanki büyük gibi dedi. Oradan da onayı aldınız ve hemen telaş yaptınız ve dediniz ki tamam o halde millet de artık fark ettiğine göre benim burnun üzerine bir işlem yapmam lazım. Ve internetten araştırdınız burnunuzla ilgili ne yapabilirsiniz diye. Bir cerrah buldunuz ve bir randevu ayarladınız. Doktorun yanına gittiniz. Doktor size anlattı ne tarz bir burun istersin diye. Siz dediniz ki işte böyle. Hayalimdeki gibi işte böyle bir burun yap dediniz. Doktor da dedi tamam. Tam olarak hayalinizdeki burun ölçüsünü aldı ve işleme koydu. Ameliyattan çıktınız. İyileşme süreci geçti. Sargıyı ve bantları çıkardıktan sonra gördünüz ki hala bir terslik var. Hala tam istediğiniz gibi olmadı. Hatta tam tersine burnunuz artık yapay gibi durmaya başladı. Peki neden? Şimdi burada çoğu insan aklına ilk ne geliyor? İşte doktor yanlış işlem yaptı. Yanlış doktora gittim falan filan. Ama çoğu zaman aslında sorun bu değil. Asıl sorun aslında yanlış yeri düzeltmeye çalışmış olmanızdı. Peki nedir aslında bu doğru olan problem aradığımız? Aslında bir tane değil, üç tane problem var. Bunun için yüzün üç yapı taşı kemiğine bakmamız lazım. İlki çene. Şimdi bazılarınız diyor ki ulan çenemin burnumla ne alakası var? Çenem aşağıda, burnum yukarıda. Hemen açıklayayım. Şimdi burun ile çene harmonik çalışır. Yani ideal burun ölçüleri çenenizin yönelimine ve projektiline göre ayarlanır. Eğer geride veya yetersiz bir çeneniz varsa burnunuz her zaman çok büyük durur. O yüzden ilk önce çenenizin geride olup olmadığını tespit etmeniz lazım. Bu ilk yapılacak adımdır. Ha eğer nasıl yapılacağını, nasıl tespit edileceğini bilmiyorsanız aşağıdaki açıklamalar kısmında direkt olarak seksenden fazla ölçümün yapıldığı analizime direkt ulaşabilirsiniz. Kendi analizinizi yaptırabilirsiniz ve yüzünüzün gerçekten neye ihtiyacı olup olmadığını anlayabilirsiniz. Geçelim bir sonraki önemli kemiğe. Orta suratınız, yani maksila. Şimdi maksila burnun temelini oluşturur. Zaten burnunuz maksilanızın üstünde durur ve orta yüzünüz geride ise burun her zaman uzun ve daha kabarık durur. Daha kaba algılanır. Birçok başarısız burun ameliyatının sebebi de aslında budur. Yani burnunuzu küçültürsünüz ama orta surat geride kalır. E sonuç ne olur? Yüz çöker ve bu sefer de aslında hiç beklemediğimiz, istemediğimiz burnun yapay durma sonucuna ulaşırsınız. Ve çoğu kişi bunu bilmediği için direkt olarak burun ameliyatı yaptırdığı zaman her zaman bir eksiklik fark eder ve dışarıdan bakıldığı zaman insanlar der ki sen burnunu mu yaptırdın? Aslında bu tepkiyi almak istemeyiz biz ameliyat yaptırdığımızda. Böyle doğal olmasını ve insanların fark etmemesini isteriz. Son olarak da diğer bir kemik supraorbital. Aslında bu kemik en az bakılan, hep göz ardı edilen bir kemik. Yani maksileye bile bakılır ama bu kemiğe bakılmaz. Bu da önemli bir kemiktir. Diğer bir adıyla sizin kaş kemiğinizdir. Bu bölge eğer zayıfsa, yüzünüzün üst kısmı eğer geriye çökmüşse, geride kalmışsa, yüzünüze bakıldığı zaman burnunuz her zaman çok ileriye böyle sanki Pinokyo gibi, ileriye projekte gibi durur. Ve burun ameliyatı yaptıran çoğu kişi yüzde doksan beş belki yüzde doksan dokuz kişi hiçbir zaman bu kemiğe baktırmaz veya önem vermez ve bu yüzden de Burun ameliyatı olduktan sonra inanılmaz düz nazofrontal açıları, işte hala Pinokyo gibi burunlar elde ederler ve sonucunu yine doktora falan filan atarlar. Farkında değillerdir ki aslında supraorbitallerini hiç düşünmediklerinden dolayı. Günün sonunda aslında insanların yaptığı en büyük hata burnu düzeltmek oluyor önce. Oysa ki çoğu yüz için doğru sıra çene, maksilla ve sonrasında genel yüz projeksiyonu yani supraorbital gibi kemiklerden geçer. Bu kemiklere bakmadan burun ameliyatı yaptırmak kesinlikle yanlıştır. Bu ölçüleri yaptırmak gerekir. Hangi ölçümlerde geride olduğunuzu bilmeniz lazım ki burun ameliyatı yaptırdıktan sonra doğru ve oturaklı bir surata sahip olabilirsiniz. Aksi halde ne olur? Az önce de söylediğim gibi burnunuz küçük kaldığı için insanlar sizin yüzünüzün doğal olmadığını, burnunuzun yüzünüze göre çok dengesiz kaldığını söyler ve bu sefer de pişmanlıkla yaşarsınız hayatınızın sonuna kadar. O yüzden bu pişmanlığı yaşamak istemiyorsanız kesinlikle ilk öncelikle diğer kemiklerin geriliğini tespit etmeniz lazım. Aşağıda yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi, beğenip abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere gençler.